Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Tufan Köse. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Hukuk Muhakemeleri Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkındaki kanun teklifi üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşlerini açıklamak üzere Genel Kurul'un huzurundayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. altmış üç maddeden e, oluşan bir teklifti. E, sözde teklif diyoruz işin esasında. Çünkü düzenleme talebini eğer milletvekilleri yaparsa, parlamenter demokrasinin argümanlarıyla konuşuyorum, yaparsa bu teklif olarak geçer ama hükümet tarafından gelirse bu teklif, bunun ismi işin esasında tasarıdır. Güya bu teklifin sahibi de e, bir grup başkan vekili olmak üzere yüz otuz tane e, AK Partili, Adalet ve Kalkınma Partili Cumhurbaşkanı. Halbuki hepimiz biliyoruz ki bu teklifin de asıl sahibi Cumhurbaşkanlığında oluşturulan Hukuk e, Politikaları Kurulu ve üyeleri ve Adalet Bakanlığı'nın birkaç bürokratından ibaret. Yine e, bir A K P klasiği olan doğrudur. Eğer o yüz yirmi sekiz arkadaştan yüz yirmisi yüzü biliyorsa, otuzu kırkı yine bir doğrudur yani, bilemiyorum. Doğru değil ama yine bir A K P klasiği olan yaklaşık on sekiz yıldır torba kanun şeklinde önce komisyona, komisyondan da genel kurulun huzurunuza bu kanun sunulmuştur. Her torba kanunda olduğu gibi kanun, kanun yapma tekniğine açısından son derece sorunludur. E, mevzuattaki bütünlüğü bozar şekilde Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nda, e, İcra İflas Kanunu'nda, İdari Yargılama Kanunu'nda olmak üzere dokuz temel kanunda yaklaşık e, dokuz ayrı kanundaki usul hükümlerini, tüketici kanunda, benzer kanunlarda e, usul hükümlerini değiştirmiştir. A K P klasiği dedik, teknik bir düzenleme olmasına karşın muhalefet partileri ile hiçbir diyalog kapısı aralanmamıştır. Hiçbir uzlaşı çabasında da bulunulmamıştır. Yalnızca on sekizinci maddede ki bu on sekizinci maddede de e, iktidar partisinin milletvekillerinin de değişiklik önergesi vardır. on sekizinci maddede değişiklik yapılmıştır. E, bunun dışında yirmi dört Haziran, bugün zannedersem yirmi dört Haziran iki bin yirmi, tam iki sene olmuş. İki yılda Adalet Komisyonu'ndan altı tane kanun teklifi, yine sözde teklifler geçmiş. Toplamda yüz doksan altı e, madde değişmiş. Olağanüstü hal kanunu var bunun içerisinde. Biz af kanunu diyoruz, siz infaz düzenlemesi diyorsunuz, o var. Çok önemli kanunlar var. Bir tek muhalefet partisinin önergesi kabul edilmemiş. Değişiklik önergesi kabul edilmemiş.
E, işin esasında az evvel e, zannedersem e, bir partinin grup başkan vekili, Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup başkan vekili olmalı. Diyor ki işte e, bugün yirmi dört Haziran iki bin on sekizin yıl dönümü olması dolayısıyla diyor ki e, Cumhurbaşkanlığı sistemi uzlaşmacı bir sistemdir, milli mutabakatı sağlayan bir sistemdir diye bir açıklama yaptı. Halbuki görüyorsunuz yüz doksan altı tane madde değişmiş Adalet Komisyonu'nda iki yıl içerisinde sadece bir madde, on sekizinci maddedeki muhalefet partisinin önergeleri iktidar partisinin önergesi olması hasebiyle değiştirilmiş. Bu teklif e, teknik bir teklif. Bu iş, e, amaç aslında biraz yargılamaları hızlandırmak. Ama sadece kanun değişiklikleriyle yargılamayı hızlandırmanın mümkün olmadığı zaten gözle de görülüyor. Sabit, bunu bütün hukukçular da bilir. Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun iki bin birdeki yürürlüğe girmesinden sonra aynı amaca matuf on sekiz, bununla beraber on dokuz değişiklik yapılıyor. Bu değişikliklerin hiçbirisi e, yargılamaları maalesef hızlandırmaya yetmedi. Demek ki sadece yasaları değiştirmekle hızlandırmak mümkün değil. Bu kanun, E, Hukuk Usulü Muhakemeleri Kanunu eski adıyla Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nda sistematiğini, amacını ve ruhunu da bana göre ve tecrübeli hukukçulara göre, bu işi bilenlere göre de bozmaktadır. Arkadaşlar, eğer amaç makul sürede yargılamanın sağlanması ise, makul sürede yani yargılamaları hızlandırmaksa, gecikmiş adalet adalet değil diyorsak hukukun başlıca çok temel sorunları var. Onları çözerek işe başlamak gerekir. Yoksa usul kanunlarındaki değişikliklerle yargılamayı hızlandıramıyoruz diyorum. Burada bir nokta koyuyorum. Biraz sonra yargının temel sorunlarında da kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi geçtiğimiz günlerde, dün işte ve dün değil evvelsi gün barolar Ankara'ya geldi, baro başkanları. İstanbul Barosu'nun başkanı var, İzmir Barosu'nun başkanı var. seksen baronun da e, düzenlemek istenilen avukatlık kanununa ilişkin tavrı aslında benzer, birbirine çok yakın. elli altı tane baro başkanı da yani yirmi birinci yüzyılda demokrasiyle yönetildiği iddia edilen bir ülkede olmayacak bir şekilde Ankara'nın girişinde seyahat özgürlükleri de engellenerek yirmi yedi saat orada polis ablukası altında tutuldu. İnat arkadaşlar, bir kısım e, baro başkanları, meslektaşlarımız aradı bizi. Son gün özellikle dün, yani uzlaşma sağlanmadan önce neredeyse can güvenliklerinden endişe eder hale geldik. Yani nedir bu tarz, e, bu tavrın gerekçesi? Hakikaten anlamak mümkün değil. Yani her yaptığımız doğru, herkesin e, düşüncesini de biz belirleyeceğiz mantığıyla giderseniz bu işin sonunda ülkenin de gideceği yer üçüncü sınıf bir demokrasidir. Bizim iddiamız, biz Türkiye'yi birinci sınıf bir demokratik e, şekilde yönetilen bir ülke yapmak. Değerli arkadaşım, bakın baroların böyle parçalı baro gibi, çoklu baro gibi, nispi temsil gibi bunlara ihtiyacı yok. Bunlar oturulur konuşulur. Bunlar avukatlar konuşur, barolar, baro başkanları, yöneticileri, bilim adamları konuşur ama baroları parçalamak, güçsüzleştirmek ve susturmak için yapılacak her düzenlemenin karşısında Türkiye'nin bütün demokratik güçleri, başta Cumhuriyet Halk Partisi ve e, Millet İttifakı olmak üzere duracaktır. Ben de bir avukat olarak avukatların sorunları çok başka. Avukat olan arkadaşlarımız bilir, siz de bilirsiniz tahmin ediyorum.
Avukatların gündeminde net yoksulluk var arkadaşlar. Yoksulluk. Avukatlar yoksullaşıyor gittikçe. İşsizlik ve ağır vergi yükleri var avukatların gündeminde. S G K primleri var ödenemeyen. Ben de geçmişte S G K primlerini af kanunlarından yararlanarak öderdim. Komik düzeydeki emekli maaşları var. E, çok komiktir e, avukatların. Angarya düzeyindeki C M K ücretleri var avukatların sorunlarında. Adliyelerde hatta mahkeme salonlarında uğradıkları hakaret ve şiddet var. Avukatların uğradıkları hakaret ve şiddet. Ücretsiz ve güvencesiz yapılan stajlar var. Stajyer avukatlarımızın sorunları var. Bunların yanı sıra düzensiz bir şekilde ve kontrolsüz bir şekilde açılan, bugün de sayıları zannedersem yüz otuz üçü bulan, öyle söyleniyor, yüz otuz üçü bulan ki bunun yaklaşık elli yedi tanesini iki bin ikiden sonra A K P iktidarı döneminde açılmıştır. E, merdiven altı hukuk fakülteleri var. Bunun hukuka yansımasını biraz sonra değerlendireceğim. E, hukuk fakültelerinin kontrolsüz açılması da başlı başına bir sorundur. Şimdi her yeri kontrol altına almaya çalışıyor e, iktidar partisi maalesef. Başta Cumhurbaşkanı olmak üzere ki yargının en büyük sorunlarından birisi de Sayın Cumhurbaşkanı'nın öznel tavırlarıdır. Ee, biraz sonra ona da değineceğim. Hakim ve savcıları bir şekilde yıllardır kontrol altına aldınız. Zaten alamadıklarınızı ihraç ettiniz. Bir kısmını cezaevine gönderdiniz. Bir kısmını emekliye sevk ettiniz. Bir kısmını emekli olmaya zorladınız ki biraz sonra onlardan da zaman kalırsa bahsedeceğim. Sıranın avukatlara geldiğini düşünüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, burada hep söylüyoruz. Herkesin bir gün hukuka ihtiyacı olacak diye. Yarın hepinizin de avukatlara ihtiyacınız olacak. Bizlerin de olacaktır mutlaka. O yüzden baroları da yalnızca avukatların örgütlendiği bir yapı olarak görmek doğru değil. Barolar hukukun üstünlüğünü savunan, bağımsız yargının da hayata geçmesinin teminatı olan bir kurumdur. Savunmayı örgütsüz bırakmak istiyorsunuz. Savunmayı örgütsüz bırakarak bağımsız yargıya bir darbe daha vurmak istiyorsunuz. Buna izin vermeyeceğimizi bilmenizi istiyorum. Devamında, devamında sanki böyle bir hınç alır gibi, e, sanki böyle hınç alır gibi e, İstanbul İl Başkanımız Canan Kaftancıoğlu'nun e, cezası sanırsınız cinayet işledi. Ya da geçenki Afgan'da affettiğiniz organize suç örgütü liderlerinden birisiymiş gibi, birisiymiş gibi dokuz yıl sekiz ay yirmi gün hapis cezası yirmi üç Haziran'da, özellikle yirmi üç Haziran'da nasıl denk getirdiyseniz, yani bunu kimse yemez arkadaşlar, bakın. Bunu kimse yemez. Bu gidişin başlangıcı. Bir örnek vereceğim efendim. Bir örnek vereceğim. Bir örnek tabii ki bu bir şeydir. Nedir onun ismi? Gösteridir bu. Bir güç gösterisidir. Biz hukuk filan tanımayız. İstanbul'daki rant düzenimizi kim bozduysa biz onun cezasını da o gün onaylarız. Biz onun, biz onun e, cezasını o gün onaylarız.
Rant düzenini bozdurmayacağız diyorsunuz ama biz o rant düzenini bozduk İstanbul'da. Umuyorum ve diliyorum e, ilk yapılacak genel seçimlerde Türkiye'de rant düzeninizi bozacağız. dokuz yıl sekiz ay yirmi gün ceza almış. Bakın e, bu Libya'yı muhasara altına alan bir donanma vardı. O donanma gemisinin de, o donanma gemisinin, Haçlı donanması demişti Sayın Cumhurbaşkanı ona bir dönemlerde öncesinde. O donanmanın amiral gemisinin adı Andrea Doria'ydı hatırlarsanız. Andrea Doria, Andrea Doria Preveze Deniz Zaferi'nde Barbaros Hayrettin'in karşısında mağlup olan e, Haçlı donanması generaliydi. Bakın çağrışım yapıyor. Haçlılar, Andrea Doria, Libya muhasarası, Mağribi Türklerin lideri, o, o dönemdeki Arapların lideri Barbaros Hayrettin Paşa. Bugün de İstanbul'da rant düzeninizi bozan Sayın Canan Kaftancıoğlu'nun dokuz yıl sekiz ay yirmi günlük cezasının onaylanması. Bunlar e, e, Türk milletinin de kabul etmeyeceği çok haksız mesajlardı. Şimdi geldim sorunları konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle en büyük sorunlarımızdan birisi bizim tarafsız ve bağımsız yargı. Tarafsız, bağımsız yargımız yok. Sayın Recep Özer çok iyi biliyor, İstanbul seçimlerinde hatırlar. Neredeyse Sayın Cumhurbaşkanı da H S Y e, Yüksek Seçim Kurulu'nun bir üyesi olarak günlük o e, şeylerle ilgili konuşmalar yapıyordu. Yargının siyasallaşması çok önemli. Yargı siyasallaştı. Yani şöyle bir tarama yaptım, hani bildiğimiz şeyler de. Ben bir dönem diyordum ki ya insanlar işte böyle cemaati yakın avukat falan arıyorlardı hakikaten. Şöyle hatırlıyorum kendi memleketimde de. Son yıllarda da A K P'ye yakın avukatlar aramaya başladılar davaları görülsün diye. Aa niye filan diye düşünüyorsunuz. Bakıyorsunuz ki ya yapılan atamalar, kimi il başkanı, kimi ilçe başkanı, kimi kadınlar kolu başkanı filan iki bin on sekizde yapılan atamalar. Yeni yapılan atamalar yine benzer hakim savcı atamaları. Yargıda kadrolaşma çok yaygın, yani çok yaygın. Yargıyı vesayet altına almaya çalışıyordunuz, aldınız. Özellikle iki bin onda yapılan referandumla önce FETÖ'cüler e, aldı yargıyı vesayet altına. Daha sonra FETÖ'yü yıktık, devirdik on beş Temmuz'dan sonra. Sonra da A K P'nin yargısı hakim hale geldi. Cumhurbaşkanı tavırlar dedim. Ondan biraz sonra bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar iki bin ikide bu memlekette yedi bin civarında hakim varmış. yedi bin civarında. Bugün yirmi beş bin hakim var. Bu yedi bin hakimin de yarısının emekli olduğunu söyleyelim. üç bin beş yüz civarında bir hakim sizin iktidar döneminizden önce kalan hakim. Yaklaşık yirmi iki yirmi üç bin hakim bu iktidar döneminde göreve başlatılmış. Cumhuriyet tarihinin en çok yargıç ve hakim atamasını yapan iktidar sizsiniz. Tabii en çok hakim ve savcı atamasını yapan iktidar siz olduğunuz gibi en çok hakim ve savcıyı ihraç eden iktidar da sizsiniz. beş binin üzerinde de hakim ve savcı sizin döneminizde çeşitli gerekçelerle ki özellikle de Fethullahçı terör örgütü üyesi olmak hasebiyle ihraç edilmişler. Yargıdaki e, siyasal kadrolaşmanın geldiği nokta öyle bir yere gelmiş ki bakın konuşuluyor, sizler daha iyi biliyorsunuz bunu. Yani böyle e, sadece AK Partili değil, artık orada mikro milliyetçilik de başlamış zannedersem. Hak yolcu hakim ve savcılar, pelikancı hakim ve savcılar, menzilci hakim ve savcılar, Adalet ve Medeniyet Dernekleri çıktı son zamanlarda, bu da çıktı. Bu derneğin e, yaptığı ve ön ayak olduğu atamalar. E sonuç, sonuç yargıya güven yüzde yirmiye düşmüş. Yani tuz kokmuş. Sonuç döneminizde ki bakın arkadaşlar on sekiz yıl evvel ben de genç bir insandım. Yani sizden her şeyin bugün yargıda olan ne varsa bütün sorumluluklar size ait. Türkiye Adalet Akademisi'nden tutun da H S K'nın yapısına kadar ne vardıysa bakın yargıda reform çalışmaları var. Aslında çok uzlaşmacı, bana göre çalışan da uygarda bir Adalet Bakanımız var. Bir şeyler de yapmaya çalışıyor. Biraz sonra ona da değineceğim. Ee, ekonominin düzelmesi de, sosyal adaletin, sosyal barışın, iç barışın sağlanması da bana göre her şey yargıya bağlı. Yargının tarafsız, siyasallaşmamış, bağımsız ve güvence içerisinde hakimlerden oluşan bir yargının olmasına e, bağlı ülkemizin de yirmi birinci yüzyıla hazırlanması. Şimdi e, sorunlardan bahsederken Adalet Bakanı dedim. Adalet Bakanımız zaman zaman güzel konuşmalar yapıyor. Yargı reformu strateji belgesi üzerine de yaklaşık bundan bir buçuk yıl evvel bir konuşma yaptı. Şimdi orada tabii bu kanunun geliş sebebi de o reform belgesinin bir yansıması olarak diyorlar ama reform falan değil bu kanun. Maddelerde arkadaşlarımız da anlatacaklar. Bu kanun sadece e, bir kısım e, engelleri, yani e, yargılamanın hızlanmasındaki e, yargıç gözüyle olan engelleri aşmaya çalışan, bizim de çoğu maddesine katıldığımız beş altı madde hariç e, bir şey. O belgede diyor ki bu reformun vizyonu yaptığı konuşmada güven veren ve erişilebilir bir adalet sistemi. Yani şunu e, iki, birincisi bu. İkincisi adalet kapısına gelen hakkına erişebileceğinden emin olmalı diyor adaletin kapısına gelen. Yani aslında şöyle demek istiyor Sayın Bakan. Ülkemizde güven veren ve erişilebilir bir adalet yoktu bu zamana kadar diyor. O günden sonra da çok bir değişiklik olmadı. Herkesin hakkında ulaşılabileceğinden emin olduğu bir adalet sistemi de yok diyor Sayın Bakan. Sonradan Sayın Bakan şöyle de yapıyor. İngiltere'de bir mahkeme FETÖ'cü Akın İpek'e iade etmiyor belli gerekçelerle. İşte gerekçesi de çok basit gerekçeler. Aynı Adalet, Sayın Adalet Bakanı'nın gerekçelerinin bir benzeri. Adil yargılanma yok diyor. Ülkede insanların siyasi nedenlerle soruşturulduğuna ve kovuşturulduğuna dair yaygın kanaat var diyor. Bir de insan, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin üçüncü maddesine dayanıyor. İşkence ve insanlık dışı muamele görme ihtimali var diye. Şimdi bakın biz uygar dünyanın, demokratik dünyanın güvendiği bir hukuk sistemine sahip olmadığımız için Akın İpek'i bugün bize iade etmiyorlar. Sahi bu arada Akın İpek'e geçiyorum. Fethullah Gülen ne oldu? Bilen var mı arkadaşlar? Çok böyle güçlü delillerle ve dosyalarla Amerika'ya gitmişti dönemin Adalet Bakanı Sayın Bekir Bozdağ, yanlış hatırlamıyorsam. Nerede şimdi Fethullah? Yani insanlar kuşkulanıyor biliyor musunuz? Yürekten söylüyorum. Ben kuşkulanıyorum şahsen. Acaba Fethullah Gülen'le arka kapı diplomasi mi, mi yürütülüyor diye. Yani görüşülüyor mu acaba diye. Yani niye şüpheleniyoruz? Bir taraftan da bir kısım Fethullah e, Gülen cemaatinin ya da terör örgütünün e, liderleri, kadroları, önde giden insanları bugün iktidar partisinin en üst düzeydeki noktalarındaki insanlarla beraber yurt dışı seyahatlerine gidiyor, ticaret yapıyor, iş yapıyor. Fethullah yargısı diye bir yargının, e, Fethullah borsası diye bir borsanın oluştuğunda e, sizin kendi milletvekilleriniz, geçmiş dönem milletvekilleriniz zaman zaman söylüyor. Bir kez daha soruyorum. Fethullah Gülen ne oldu? Terör örgütü lideri Fethullah Gülen ne oldu? Yeniden acaba bir arka kapısı diplomasisiyle görüşme mi yapılıyor? Şimdi arkadaşlar, tabii yargı e, işin esasında on beş Temmuz'dan sonra bozulmadı ama on beş Temmuz'dan sonra da çok önemli gelişmeler oldu. on beş Temmuz'dan sonra. Bir Anayasa Mahkemesi üyesi, bir Anayasa Mahkemesi üyesi ki suçüstü hali, hariç gözaltına alınması mümkün değil ve anayasa yargısına tabi, yani yüksek yüce e, Adalet Divanı'nda yargılanması gerekir. Yüce Divan'da yargılanması gereken hakim Ankara Cumhuriyet Savcısının talimatıyla Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın ve Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı'nın gözü önünde gözaltına alınıyor ve gık diyemiyorlar. O hani otuz Ağustos resepsiyonunda Sayın Cumhurbaşkanı'nın önünde yerlere kadar eğilen Anayasa Mahkemesi'nin e, başkanının gözü önünde. E, yani o gün aslında yargı bitiyor. Devam ediyoruz. Ekim ayında da Ekim ayında da e, Anayasa Mahkemesi bir karar veriyor. Diyor ki ben diyor ben diyor şeyi inceleyemem. Olağanüstü hal kararnamelerini inceleyemem diyor ve zaten yirmi Temmuz darbesini meşrulaştırıyor. Bakın o kararı veren e, Anayasa Mahkemesi var. Çok bilinen fotoğraftı. Ben görmenizde fayda var. Yerlere kadar eğerlenmiş. Anayasa, eğilmiş Anayasa Mahkemesi Başkanı. Ee, burada da bir tane daha var. Kim var? Zerrin Hanım var. O da şey, Danıştay Başkanı. Önünü düğmelemeye çalışıyor. Görüyorsunuz. Zerrin Hanım önünü düğmeliyor da tabi bu tosuncuk düzeninde kızı da bir gün sonra Elazığ'dan Ankara'ya geliyor. Cumhurbaşkanlığında daire başkanı oluyor. Bakın bunlar bu. Bunlar on sekiz yılda Türkiye'nin geldiği demokrasinin fotoğrafları. Bakın bir de Amerika'dan fotoğraflar var. Amerika'dan fotoğraflar var. Bu Obama, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Obama'nın karşısında herkes ayakta alkışlıyor. Konuşma bitmiş olmalı muhtemelen. Birliğin günü. Ee, orada yargıçlar, hatta yargıçların bir kısmı da katılmamış. Tarafsızlığımıza gölge düşer diye yerlerinden kalkmıyorlar. Bakın yerlere kadar eğilmiş, düğmesi olmayan cübbesini iliklemeye çalışan bir yüksek yargı başkanı ve Anayasa Mahkemesi başkanı bir de Amerika'da hem Obama'nın karşısında bakın oturuyorlar. Bu da fotoğraf daha net. Sadece Obama değil, Trump'ın karşısında da oturuyorlar yüksek yargıçlar. Yüksek yargıçlar önünü düğmelemez. Zaten düğmesi yok e, e, cübbelerin önünde. E, böyle bir e, e, böyle bir düzenden de herhalde bağımsız ve e, tarafsız bir yargı e, çıkmaz diye düşünüyorum. Şimdi hakim savcı kuralları da son zamanlarda böyle bir partinin de genel başkanı olan Cumhurbaşkanı huzurunda yapılıyor. İşte saray dediğimiz yerde yapılıyor. İşte bu fotoğraflar arkadaşlar, önde düğmeli, ayakta alkışlanan fotoğraflar yargıyı, yani üçüncü kuvveti, e, bağımsız yargıyı, tarafsız yargı, üçüncü yargı, e, kuvveti saraya bir partinin genel başkanı olan Cumhurbaşkanı'na kul eden düzenin fotoğrafı.
Az gelişmiş demokrasinin fotoğrafı. Böyle bağımsız yargı olur mu? Samimiyetle soruyorum. Böyle bağımsız yargı olur mu? Bu fotoğraflar bakın, yargıyı üçüncü kuvvet olmaktan çıkartan bir düzenin yansıması. Bu fotoğraflar. Bu fotoğraflar yargıya bir partinin, ismini de söyleyeyim, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üniformasını giydiren düzenin fotoğrafları bunlar. Düğmelenmiş cübbelerle. Arkadaşlar bu fotoğraflar kuvvetler ayrılığını, bağımsız yargıyı ayaklarına vurulmuş bir pranga olarak gören zihniyetin yansımasının fotoğrafları. Şimdi konuşmamın başında bir şey daha söylemiştim. Cumhurbaşkanı'nın tavırları bana göre bağımsız yargının önündeki en büyük engel. En büyük engel. Ne Anayasa Mahkemesi kararı tanıyor, ne ona uyarım diyor, ne bilirim diyor. İşte son günlerde zannediyorum Selahattin Demirtaş hakkında bir karar verdi herhalde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tutukluluğunun kaldırılması falan diye. Ne diyor? Biz diyor e, şey yaparız diyor. Tahliye kararlarına karşı diyor karşı hamlemizi yaparız diyor. İşi de bitiririz diyor. Ya arkadaş bir Cumhurbaşkanı'nın görevi midir? Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı, yani eleştirilebilir karar bakın arkadaşlar. Hukukçular eleştirebilir. Başka şeyler de yapılır, temizliği yapılır, itiraz. O ayrı bir şey ama sen Cumhurbaşkanı olarak bağımsız olma e, noktasındaki bir makamda olarak sen nasıl bu kararı bir üstelik de senin karşıda Cumhurbaşkanı adayı olmuş bir partinin de geçmiş dönem genel başkan hakkında böyle bir şey diyebiliyorsun. Bakın akademisyenler hakkında e, şöyle laflar söylüyor. Alçak, zalim, kapkaranlık, cahil, ruhları kirlenmiş diyor. Beraat kararı veriyor mahkemeler. Ya şimdi alçak hakaret değil mi? Eleştiri sınırları içerisinde. Bu eleştiri sınırları içerisinde midir? Ben şimdi burada kime alçak desem kavga da etmeye çalışır, benden tazminat davası açar. Doğru mu? Bu laf, bakın bu lafların üzerine
Tamamlayın sözlerinizi.
kararlara yansımış. Tamamlıyorum Sayın Başkanım. Şimdi yine e, çok uzatmayacağım. Bu Can Yücel, Erdem Gül, işte bizim şu anda Adalar Belediye Başkanımız. Onlar hakkında kararla ilgili e, konuşmaları var. Ergenekon'un savcısıyım diyordu. Bakın hiç konuşmuyor şimdi. Ergenekon örgüt, terör örgütü diye bir örgütün olmadığı yargı kararlarıyla kesinleşti. Bir netice e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın tavırları da, Sayın Cumhurbaşkanı'nın tavırları da Türk yargısının bağımsızlığı ve tarafsızlığı önündeki en büyük engeldir. Yani bu kanun çok şeyi çözmeyecek ama dediğim gibi çok da itirazımız olan bir kanun değil ama bu kanun e, ve kanun yapmakla ne yargılamalar hızlanır, ne adalet sağlanır, ne adil, adil yargılama sağlanır. Onun için önümüzde çok uzun bir yol var. Gerçekten e, samimiyetle, yürekten ve gerçekten hukukçu gözüyle objektif olarak Türkiye'deki bu gecekondu yargı, gecekondu mevzuat sistemini değiştirmemiz gerekiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.